Of, ah. Kaybedince bir şeyleri anlamadım, eksiktim buldum. Kazanmak da ne demek? Zorlayıp hep denemek, kahretsin doldum hepsi emek. Gözlerimin içinden düşebilirsin, zor değil keskin bir acıyla. Kalbimden nefretle. İnan çok üzülme bunca aşktan sonra. Birkaç şey söyle gitsen de çok fazla uzatma. Toplandığım yerimden yapamam yeniden. Zaten kayboldum çoktan, artık asla görünmem. İnan çok üzülmem bunca aşktan sonra. Birkaç şey söyle gitsen de çok fazla uzatma. Toplandığım yerimden yapamam yeniden. Zaten kayboldum çoktan, artık asla görünmem. Hep sorunlarımda, etrafımda olanlar, görünmeden yaralar, bilmediğim adamlar. Gece yine bayılıp, hep de sana sarılıp, sabah yalnız ayılıp, dayandığım olaylar. Hep sorunlarımda, etrafımda olanlar, görünmeden yaralar, bilmediğim adamlar. Gece yine bayılıp, hep de sana sarılıp, sabah yalnız ayılıp, dayandığım olaylar. İnan çok üzülmem bunca aşktan sonra. Birkaç şey söyle gitsen de çok fazla uzatma. Toplandığım yerimden yapamam yeniden. Zaten kayboldum çoktan, artık asla görünmem. İnan çok üzülmem bunca aşktan sonra. Birkaç şey söyle gitsen de çok fazla uzatma. Toplandığım yerimden yapamam yeniden. Zaten kayboldum çoktan, artık asla görünmem. Asla, asla, asla. İnan çok, asla, inan çok üzülmem. Asla, asla, asla. İnan çok, asla, inan çok üzülmem.
Kapısı nerede?
Yapılar mı?
Oğlum bunun görüntü kalitesinden mi bilmez lan bu?
Tabii.